Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşımla birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Galiba dostluk savaşı atacağız. Benim de haberim yoktu. Evet, ben şimdi savaşçımı seçeyim. Hmm, ne seçsem? Çok merak ediyorum ne seçecek acaba savaşçı olarak. Ben Chester'da kalayım ya galiba. Chester, Charlie Chester nereden çıktı, kafamda kalmış. Neyse, ben hazırım. O da hazırmış. Hadi bakalım. İnşallah ben kazanırım. <clears throat> Savaş topu mu oynayacağız harbiden? Ne? Hiç bilmiyorum o savaşçıyı. Hiç. Ya. Git. Ya Charlie oynuyor. Bir şey söyleyeyim, bu Amber. Daha yeni fark ettim. Bak ben de dalga geçiyor. Aa, dalga geçmiyor. Topu bana bıraktı. <laughs> Topu saldı bana. Hayır. Git. Git. Git ayol. <laughs> Ayol. <laughs> Ah, öldürdüm. Hadi hadi şans şans şans. Ay yanlış yere attı kutuyu. Arkadaşlar internetim donuyor. Bu sayılmaz ama ya. Hayır doldu ama. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Git. Git. Öleceğim. Hadi. Hadi, hadi, hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Aa. Elime bir yerden iğne battı. Bir dur. Git. Hayır. Öldürecek beni. İmdat. İmdat. Ya. Tam öldür harbiden. Öldür. Al geç at golü. Çünkü olmuyor böyle. Çok fazla, çok hızlı pes ettim. Biliyorum. Nerede? Top nerede? Topu nereye attı bu? Tabii. <laughs> Çalılara saklamış bir de ya. Hoppa. <laughs> Yuhu. Uhu. Git. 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 Ya hayır. Hayır. Ben <laughs> bir mutluluk. Yuhu. Gol attım, maç bitti. Üç defa öldürmüşüm. Üç defa. Savaş topu değil, yarışma önereceğim. Ne yapsak? Altın kapmaca oynayalım. Ödül avı. Ay altın kapmaca ne? Neyse hadi savaş topu oynayalım ya. Bir dakika bir su molası. Edgar almış.
Edgar almış. <gasps> Bir de max seviyede. Benim Edgar'ım bin kupa değil. <laughs> Bir dakika, bir hatırlama. Hayır, hayır, hayır. Ya bak. Bak. Arkadaşım. Hayır yapma. Yapma. <laughs> Yapma. Üf. Gel buraya. <laughs> Taktiği öğrendim. Gel buraya. Git, git. Neredesin? Hayır, hayır, hayır. İnternetim tam nerede dondu kaldı var ya. Tam üstüme atlarken onu. Ay gözüm yaşardı. Hayır. Allah aşkına. Ne oluyor ya? Ben de Edgar alacağım. Kısasa kı, kı, ne kısasa kısas. Hadi ben hazırım. O da hazırmış. E, maça girdik. Ama onun yedi bin beş yüz. O nasıl yedi bin beş yüz yapmış ya? Bir dakika. Çünkü benim son seviye. Nasıl? Edgar Edgar'a saldırıyor ve benim canım az kaldı. Kazanacağım. İnşallah ben kazanırım. Gel buraya. <laughs> Hadi, hadi gel. Hadi, hadi, hadi ne oldu? Hadi ne oldu, ne oldu arkadaşım, ne oldu? Ne oldu? Hayır, yanlış girdim. Hadi, hayır, hayır, hayır. Ah, ben attım, ben attım. Ah, ben attım. <laughs> Uhu. Yuhu. Ben attım. Bak hiper şarj kullandı üstüne. Tabii ki de zoruna gitti. <laughs> Tabii ki de zoruna gitti. Git be. Ya havada asılı kaldım ya. Hayır, ultim de boşa gitti. Ben de hiper şarj kullanıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Öldüm. Çok da bir şey olmadı. Üf. Yenmiyor, yen. Hadi. Hadi şimdi şöyle duruyorum. Hadi yen. At. Bekliyorum. Aa, attı kaçtı. <laughs> Ya hayır. Bak burada izin veriyorum, atmıyorsun. İzin vermiyorum, atıyorsun arkadaşım. Bu ne ya? Hadi bekliyorum. Bak bir de beni oynatıyor ya. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, bana. Topu aldım kaçtım. Topu aldım kaçtım. Hadi, hadi, hadi. Haydi.
Atacağım ben. <laughs> Ama ben, ben de aynı şeyi dramacılık, oyunculuk oynadı bana ama ben kabullenmedim. <clears throat> altı dakika. Okey. Devam. Aynı savaşçı seçiyorum. Değiştirdim zannettim. Daha kolay bir şey. Aa, nereye girdik oyuna? Mortis almış. Mortis. Oh my god. Mortis'i bir dakika, Mortis'i Max mı? Değilmiş. Ay Mortis. Ay. Bir şey söyleyeyim, bana acımayacak. Demin eğer ona o golü atmasaydım bana acırdı ama şu an acımayacak net. Net acımayacak bana ya. <laughs> Ayol. Aa. <laughs> Aa. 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 Ben de ona acımıyorum bu saatten sonra. Ben de ona acımıyorum. Hadi bakalım. Kısasa kısas. Ama internet donarsa saymam bunu bu arada, bir şey söyleyeyim mi? İnternetim donarsa bak. İnternetim donarsa saymayacağım dedim. Bak internetim donuyor ama. Git. Hadi. Bir şey söyleyeyim, acımayacak. Tabii de ben donar. Gol attım. Sinir bozucu. Sinir bozucu şeyi yapmaktan galiba çok keyif alıyor. Aa arkadaşım. Benim niye arkadaşlarım her seferinde böyle çok çok geliyor? Çok da arkadaşım yok bu arada. Ay ben de Mortis seçecektim ya. <laughs> Mortis seçecektim. Keşke o golü atmasaydım ya. Gol atmayacağım bundan sonra. Acısın bana birazcık. Yoksa çünkü ben yenemem bunu. Yok olacak iş değil. Ya Mortis de alsam, ev dünyanın en güçlü bir, yani Bibi de alsam yine alamayacak bu. Bibi yok da yani olsa olsa ve alsam yine yenecek, yenecek beni. Burada bug'a gireyim bari. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Geri gelir şarkılarda bağırırsın, geri gelir şarkılarda ağlarsın. Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Geri gelir şarkılarda bağırırsın, yeni gelir şarkılarda ağlarsın. Nerede ayol bu? Çok korkuyorum bir yerden çıkacak diye. Ay! Tam al arkadaşım, al al. Al, bir şey yapmıyorum. Kaleden çıkmamı bekliyor ya. Al çıktık. Al. Kaçıyorum. Ya beni kovalıyor. Arkadaşım öldürmek zorunda mısın beni? Git. Top yok, bir şey yok. Senin kalene gireceğim ben. <laughs> Onun kalesindeyim. Aa!
Bana şey kalarsın. Ha. Onunla savaşmak yerine keşke orada top alıp atsaydım. <laughs> Adam kendine gol atacak. Dur bir dakika, acıtı, acitasyon yapmayayım. Şimdi artık gerçek yüzümü görsün diyeceğim ama ben daha düz yolda yürüyemiyorum ya. Gel buraya gel. Gel. Gel gel gelme. Kararına varayım. Gelme ayol. Aha. Elime geçti. <laughs> Hmm, ne haber canım? <laughs> Ne haber? <laughs> Ne haber? Bir şey söyleyeyim. <laughs> Bu golü attım ya, benim ağzımı izleyecek. Kesin. Topu alıp kaçamaz mıyım ya? Hayır. Hayır. Oh my god. Oh my god. Uzatmaya kalırız inşallah. Hayır git. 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 Git istemiyorum. İstemiyorum. Git. Git. Ya git ya. Git. Ya. Atacaksan at ya. Çıkıyorum kaleden. Vallahi ya. Bir de böyle şey yapıyor ya. Artık on dakika. Ay. Yanlışlıkla kulübüme girdim. Oh my god. Oh my god. Hazır değilim. Mortis alacağım. Sana inat Mortis alıyorum. Ayol. Ayol. <laughs> Neyse. Nerede Mortis benim? Mortis vardı. <laughs> İnşallah yenerim. Tek dileğim. Ya adam kaç seviyedir Mortis kullanıyor. Ben Mortis alıyorum. Spike'a geçiyor ya. Bu ne? Allah Allah ya. Harbiden iç... Ya şuna bak, Spike çok güçlü ama. Ben saymıyorum ya. Kısasa kısas yapmamız lazım bizim bunu ya. Burası bir kısas. Al. Attı. Ben de atardım Spike alsa. Beni kandırıyor ya. Ne ara? Hayır. Ayrıca bu savaşçılara da girmedi. Ne ara aldı bu Spike'ı? Ne oldu? Spike mi ışınlandı bir anda? Al gir ya. Al al al. İstemiyorum. Aa. Allah Allah. Bir şey söyleyeyim. Ben savaşçılara girsem kesin Spike alacak. İnşallah gözükmüyordur şu anda. Spike. Spike. Hazırım ben. İnşallah Spike almıştır. Spike almış. Bu ne? Bu ne, bir dakika. Bu savaş topu değil. <gasps> Aa. Ya hayır, altın kapmaca. Ay altın kapmaca ne? Hayır. Hayır. Ha? Bir an Rizelere döndüm. Hayır.
<laughs> Hayır. Tipim kaydı. Hayır, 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 hayır. yedi yüz kırk canın kaldı. Aha. Aha, aha, aha. Orada mı? Değilmiş. Hayır, beni öldürecek. Ne kadar gıcık birisi sen. Ay şakasına diyorum bu arada, bundan inşallah ciddi almaz. <gasps> iki yüz kırk canı kalmıştı. Arkadaşım. Sen beni sinir etmeyi yeni mi? Hayır ya. Pusu atıyor bu. Kurtlar Vadisi misin sen? Kurtlar Vadisi misin sen? Hayır, hayır. Öldürdüm, öldürdüm. Çok sevindim, nedenini bilmiyorum. Ama bir şey söyleyeyim, bu üç dakikada bir beni alır. Bir şey söyleyeyim mi? üç dakika. Al. Al. Harbiden al. Yani. Ya bir şey söyleyeyim ki nasıl öldürdüğüme şaşırmıştı. Arkadaşım gider misin? Spike. Öldü mü? Aa, ölmemiş. Tüh ya. Öldü zannettim bir an. Ya imdat. Help me. Git. Aa, öldü herhalde. <laughs> Hayır. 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 Vizeli'ye bağladım ben yine. Git. Git. Oh. Git. Hayır çok iyi. Aa, orada Spike. Hayır, Spike değil. <laughs> Bir anda Spike zannettim, korktum. Ben de atıyorum. Maç bitti ama olsun. on üç dakika. Arkadaşlar şu anlık bay bay. Görüşürüz. Bu videodan bu kadardı. Bay bay. Bu videodan bu kadar dediğim gibi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.